Ünlü sanatçının oğlu Tuğberk Yağız Gülter annesinin ölümüne giden sürece dair çarpıcı iddiaları canlı yayında anlattı. Açıklamalar soruşturmanın seyrine ilişkin dikkatleri yeniden aile içi ilişkilere çevirdi.
Siz o kağıtları okuduğunuzda sizin anladığınız, sizin hissettiğinizde ben okuduğumda farklı. Bunu şöyle de örneklendirebilirim. Annemin şarkıları Değmezmiş Sana. Siz dinlediğinizde hayatınızdaki biri için ağlıyorsunuz. Ama ben o şarkıyı dinlediğimde o şarkının babama yazıldığını, annemin babama yazdığını hissediyorum.
Herkes tamam mı?
Şarkıcı Güllü'nün oğlu Tuğberk Yağız Gülter, A Haber'de gündem programına katıldı. Gülter annesinin pencereden düşmesiyle ilgili haberi ilk aldığında yaşananları kaza olarak değerlendirdiğini anlattı.
Ben nasıl yaşayacağım? Ablamsız değil bakın, ablam tekrar söylüyorum umurumda değil. Böyle bir şey gerçekse ben bu gerçekle nasıl yaşayacağım?
Tuğberk Yağız Gülter, olay günü ablası Tuğyan'ın kendisini çığlık atarak aradığını aktardı. Ablasının psikolojik olarak daha kırılgan bir yapıya sahip olduğunu dile getiren Gülter, ilişkilerinde karşı tarafın isteklerine boyun eğdiğini ifade etti. Gülter son dönemde annesi ile ablası Tuğyan ve ablasının sevgilisi Kervan arasında ciddi sorunlar yaşandığını söyledi. Daha önce Tuğyan'ın bir intihar girişimi bulunduğunu, o süreçte taraflar arasındaki gerilimi kendisinin yatıştırdığını anlattı. Annesinin hayatını kaybettiği gün eve camı kırarak girmesinin nedenini de açıklayan Gülter, kapı şifresini bilmediğini ve çevresinden öğrenemediğini belirtti. Tuğberk Yağız Gülter, annesinin ölümüyle ilgili aklında tek bir ihtimal bulunduğunu söyledi. Gülter, Kervan'ın ablasına annen hayatta olduğu sürece bizim ilişkimiz olmaz dediğini iddia etti.